Başlıyoruz. Hem motosikletle alakası olanların hem de motosikletle alakası olmayanların dikkatle izleyebileceği video. Önde kırmızı filmimiz var. Kırmızı mavi üst üste. Film çektim. Parlak mavi her iki taraf park lambamız. Kornamız. Yan ayaklarımızı aldık. Disk kilidimiz ön tekeri kilitlemeye yarıyor. Dönmüyor. Belli bir yere kadar. Bunu da böyle koydum. Motor bu şekilde. İşlemli kasırga egzozumuz. Boğaza kadar. Karbüratörümüz CG. Hava filtremiz. Görünüyor mu bilmiyorum ama görünüyordur herhalde. <clears throat> Motoru cıncık gibi yaptık ya, kayış gibi. Öyle önden görünümü. Gecenin parlayan yıldızı. Egzoz yandan. Bir de şöyle. Devam. Görüşmek üzere.